Arkadaşlar merhaba, mini akvaryum serisinin üçüncü bölümündeyiz. Arkadaşlar en son demiştim bunun içine küçük yavru balık koyacaktık arkadaşlar. Bakın gerçekten akvaryumumuz efsane bir şekilde oldu. Yani buraya küçük yavru balık koysak e, yaşayabilir de rahat yaşayamaz. Onun için koymadım arkadaşlar. Hani balık koymamıza gerek yok. Böyle süs dekoratif amaçlı kullanılabilir. Ama isterseniz sevgili arkadaşlar balık koysanız yani yaşar bence. Bakın bir iyicene. Yani böyle bir küçük yavru balık koysanız böyle içinde büyütebilirsiniz. Ee, bence bir sorun olmayacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Bir bakın iyicene, içine de bakın. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Gerçekten bakın böyle dekoratif oldu. Buraya ışık taksak çok güzel olabilir diye düşünüyorum. Ama takamadım ben. Belki siz yaparsanız takabilirsiniz. Aslında buraya balık koyacaktım arkadaşlar. Asıl nedeni şimdi annem izin vermediği için koyamadım. Bakın arkadaşlar. Ya aslında koyardım da işte annem dedi balık özür, e, balık ölür dedi, yazık yapma. Hani ben de balıklara kıyamadığım için koyamadım arkadaşlar. Ama siz isterseniz koyabilirsiniz, böyle yaşayabilir yani, böyle ölmesi için ideal yerde yani. Öldür, dikkat edin öldürmeyin balığı. Ama ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar, ben o yüzden koymuyorum, yazık hayvancağızları öldürmek. Ama mesela diyelim içine böyle yapay, yapay oyuncak küçük balıklar ekleyebilirsiniz. Aslında gerçek balık da ekleyebilirler de. Yine de denemeyin arkadaşlar ya. Rahat edemezler, bir şey olur diye. Bakın iyicene bakın arkadaşlar. Ama arkadaşlar akvaryumumuz bak çok güzel oldu. Işıklandırma koysak daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Tabii tutup da içine şöyle büyük büyük Japon balığı ekleyecekseniz ölür. Ama böyle yeni doğmuş küçük yavrular var ya. Aa böyle küçücükler arkadaşlar. Onları içine ekleseniz bence yaşayabilir ya. Çünkü yaprakların altından giderler. Taşların arasına bakın, yüksekliği her şeyi güzel. Onların boyutu için bak ideal olabilir de. Yine arkadaşlar belki aramızda bilgin olan varsa yorumlara yazabilir, nasıl olduğunu, yapar mıyız yapamaz mıyız diye. Bakın bence çok güzel olmuş. Hani böyle tam yapay bir yaşam alanı olmuş. Ha bunu büyük akvaryumda yapsaydık arkadaşlar gerçekten çok güzel bir şey olurdu. Bak büyük akvaryum serisi de çekek mi? Böyle yeni bir büyük akvaryum yapak diyeceğim de. Aslında yapılabilir ya arkadaşlar. Baktım bu video çok ilgi geldiyse güzel bir tane en baştan yapay akvaryum yaparız maliyetsiz. Niye? Çünkü en ucuz bir akvaryum doksan yüz lira arkadaşlar. O kadar olmaz yani. dört tane camı birleştirsek otuz kırk liraya kapatırız bu işi. Bakın. Büyük olan diyorum bir de. Arkadaşlar dediğim gibi içine böyle güzel yapay balıklar falan koyarsanız bence çok güzel olur ışıklandırmada. Ha diyelim ki bunu ticari amaçla yapıyorsunuz. Bir uygulama üzerinden de satabilirsiniz. Para kazanabilirsiniz yani. Size kalmış. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Like ve abone atmayı da abone olmayı da unutmayın. Tamam mı? Diğer baktım bu videoya ilgi gelirse yeni akvaryum serileri de yaparız. Görüşmek üzere.